Polokom'dan herkese merhaba. Ben Turan Demir, Polokom Görüntü Ses ve Işık Sistemlerin proje müdürüyüm. Bugün sizlere burada Meltem TV stüdyolarını yenilemiştik. Yapmış olduğumuz proje hakkında kısa kısa size bilgiler vereceğim. Hangi cihazlar kuruldu? Nasıl bir teknolojiyle sistem entegrasyonu yapıldı? Ana kumandada ne kuruldu? Rejide ne kuruldu? Hangi kameralar tercih edildi? Hangi ışık sistemi kullanıldı? Bunları size kısaca anlatacağız. Burada yapılan projede TriCaster NewTek TC1 ile Blackmagic kameralar kullanıldı. Kameralar burada stüdyo kitleriyle birlikte CCU RGB kontrol üzerinden kuruldu. Burada hem NDI hem HD SDI birlikte çalışıyor. Yani dikkat ederseniz burada da aynı şekilde kameraların diyaframını, her şeyini, bütün beyazlarını yapmış olduğumuz ATEM kamera kontrol ünitesi var. Burada Blackmagic kameralar kontrol ediyor. Aynı zamanda ATEM'in 1MA bir video switcher'ı var. Bu video switcher'la birlikte yedekli bir şekilde sistem kuruldu. TriCaster artı Blackmagic 1MA Production Studio 4K switcher ile birlikte kullandı. Birbirinin backup'ı şeklinde çalışıyor. Blackmagic markasının Ursa Broadcast kamerası. Bu kamera 2/3 sensöre sahip. Burada kullanmış olduğumuz objektifler Fujino'nun XA serisi lensleri. Lens kontrol kitlerimiz yine Fujino'nun MS1 serisi lensleri. Kamerada Studio Viewfinder var. Tally falan her şey burada otomatik olarak video switcher tarafından seçtiğiniz zaman tally'lerine kadar her şey. Hazırlık aşamasındayken yeşil, program katında da kırmızı olarak yanmakta. Şimdi bu kameranın kamera fiber konvertör tarafı var ve stüdyo fiber konvertörle birlikte normal SPTS fiber üzerine CC olarak çalışıyor. Ama bu kameranın en güzel özelliklerinden bir tanesi de sisteme takmış olduğunuz iki tane SDI kabloyla. Birincisi SDI out olup video switcher'a giren. Video switcher'dan çıkanı da return olarak, input olarak giriyorsunuz buna. CCU'dan kontrol, RCB kontrol üzerinden bütün ayarlarını yaparak kontrol edebiliyorsunuz. Dikkat ederseniz burada SDI out çıkıyor. Tekrar SDI input giriyor. Bu video switcher'dan bize tekrar gelen bir sinyal. Kamera DC ile besliyoruz. Kamera 4K bir kamera. Direkt 12G HD SDI out'undan 12G out alabiliyorsunuz. Biz burada full HD olarak kullanıyoruz bu sistemi. Bu kameranın en güzel özelliklerinden bir tanesi dışarıda ENG aktörde de kullanıyor olabilmesi. Stüdyoya getirdiğiniz zaman stüdyoda da aynı şekilde kullanıyor olabilmeniz. Meltem TV projesinde yeni yerine taşınırken ana kumanda MCR artı reji sistemini ayrı ayrı projelendirdik. Rejide TriCaster TC1 ve Blackmagic 1MA Production Studio 4K switcher'ından bahsetmiştik. Orada onu kullanmıştık. MCR'da ana kumandada ATEM Televizyon Studio Pro 4K versiyonunu kullandık. Buradaki kullanmamızdaki amaç, dikkat ederseniz ana kumanda bölümünde hiçbir şekilde analog ses mikseri falan yok. Her şey embed olarak gelmekte. Embed olarak geldiği için burada operasyon tarafı kolay. Burada MCR'da oturan Operatör, ana kumandadaki operatör neyi seçerse yayına otomatik olarak video ile birlikte sesini de vermiş oluyor. Bu cihazın en güzel özelliklerinden bir tanesi de bütün inputlarının SDI olması. Birden çok ona yakın SDI out çıkışı var. Video program out çıkışı var. Bir tane AUX kanalımız var. Görmüş olduğumuz gibi multiviewer çıkışı var. Ses de VU metre olarak sesleri görüyoruz. En güzel özelliklerden bir tanesi de her kanalı tek tek seslerini açıp kapatabiliyorum. Çıkışa vermiş olduğum kanalların ise seslerini kapatıp açıp veyahut da seviyelerini yükseltip düşürebiliyorum. Onun haricinde burada Easy yayın otomasyon sistemi kullanılıyor. Playout'lar Easy, KJ, CG Plus ve Ingest dediğimiz iki kanal kayıt sistemimiz var. Şimdi bakmış olduğunuz zaman burası ulusal bir televizyon olan Meltem TV'nin stüdyoları ama bunun gibi birçok web televizyonu da kurduk. Burada sadece cihazlar değişiyor. İşte A kaliteli cihaz değil, B kaliteli cihazlar olabiliyor. Polokom olarak her zaman işimizi temiz, titiz ve severek yapıyoruz. Bununla ilgili de bir uzman kadromuz, bir ekibimiz var. İlk önce boş bir alana gidip projelendirilmeden önce resimlerimizi alıyoruz. Nasıl projelendiririz, stüdyoyu nereye yapalım, reji odası nasıl olsun, hangi cihazları kullanacaksak rack kabindeki çizimine kadar sistem entegrasyonunu çiziyoruz. Diyagram üzerinde sistem entegrasyonunu gösteriyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalarda kabloları taktığımız her kablonun kendi üzerinde bir numarası var. Önce projede çizdiğimizi birebir getirip sistem içerisinde çalışan arkadaşlarla birlikte önce projeyi anlattıktan sonra uygulamalarını yapıyoruz. Yani biz ezbere bir sistem yapmıyoruz. Tam baştan başa her şeyimiz planlı ve projeli bir şekilde oluyor. Proje çizildikten sonra eksikleri, gedikleri varsa onlarla ilgili kendi içerimizde çözümler üreten bir firmayız. Şu ana kadar yapmış olduğumuz işlerde iş bittikten sonra uzman kadrolarımız sayesinde gerekli bütün eğitimler tek tek cihazların bütün eğitimleri anlatılıyor. İşte burada TC1 anlatıyoruz, burada CCU controller'ı anlatıyoruz, Playout anlatıyoruz, KJ'yi anlatıyoruz, intercom sistemini anlatıyoruz, sesi anlatıyoruz. Bütün ekipmanlar kurmuş olduğumuz bütün ekipmanlarla ilgili de özel bir eğitim veriyoruz. Her bütçeye sığabilecek çözümlerimiz var. Her bütçenin içerisinde stüdyo kurabiliyoruz. Tabii her şeyin bir bedeli vardır. Burada da çok güzel işler çıktı. Kullanan arkadaşlar da çok memnun. Biz de Polokom olarak Meltem TV yeni yerinde, yeni stüdyolarında böyle bir güzel sistemi kurduğumuz için çok mutluyuz, mesutuz. Başka başka projelerde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.